Merhaba arkadaşlar, Boşver Şehri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf.
Ben Gülnur.
Bu bizim ilk çekimimiz olduğu için biraz heyecanlıyız.
Evet, çok heyecanlıyız.
Ee, çekimde, seste herhangi bir sorun olursa kusurumuza bakmayın.
altı yıldır evliyiz. Bir tane oğlumuz var. beş yaşında. Anaokuluna gidiyor. Hayallerimize bir adım atarak İstanbul'dan göç ettik. Nereye göç ettik aşkım?
Balıkesir Bandırma'ya geldik arkadaşlar. Ee, geçen sene de kısa da olsa bir üç günlük hem tatil hem görmek için buraya gelmiştik ve çok beğenmiştik. Önümüzde de bir açıkçası fırsat doğdu. Biz de bu fırsatı eşimin de dediği gibi hem oğlumuzun anaokuluna başlayacak olması, eğitim hayatının başlayacak olması hem de bizim yaşam kalitemizin artacağını düşündüğümüz için buraya göç ettik.
İstanbul'un o kalabalık kaosundan işin açıkçası biraz kaçmak istedik. İstanbul'da o kadar çok boğuluyorduk ki hiçbir aktivite yapamıyorduk. Bir Şile'ye gideceğiz, Çatalca'ya gideceğiz. Günün yarısı yollarda geçiyordu. Yani göç etmemizin etkenlerinden biri de bu aslında. İstanbul artık böyle yaşanacak bir şehir değil. İstanbul'daki evimiz de bahçeliydi arkadaşlar. Bir apartman dairesi olmasına rağmen küçücük de olsa oraya domates, biber, patlıcan, nane, kekik, semizotu her şeyi ekiyorduk. Hatta o videoyu da eklersin aşkım.
Tabii.
Oraya da gösteririz küçük bahçemizde. Hatta bahçemizde kocaman bir limon ağacımız da vardı. Ben pazardan şahsen hiç limon falan almıyordum. Yani İstanbul'da bile kendimize doğal ortamı oluşturmaya çalıştık ama bu bize yetmedi. Ve İstanbul'dan kaçmanın yollarını <laughs> aramaya başladık. Ve Bandırma'ya geldik.
Bandırma'nın en güzel tarafı da ulaşım.
Her yere on dakika mesafede. Piknik yapmak istediğinde, denize gitmek istediğinde her yere çabuk varabiliyorsun. Ama İstanbul'da böyle bir şansımız yoktu. Bir yere gitmek istediğinde İstanbul'da, yani İstanbul'da yaşayanlar bunu çok iyi bilir, saatlerinizi alıyordu ve bu bizi çok yıpratıyordu. Çocuğumuzla hiçbir aktivite yapamıyorduk İstanbul'da. Şu an bile evimizden çıktık, beş dakikada bir parka geldik. O kadar güzel ki çam ağaçları var her yerde. Hatta çekeriz aşkım onu da gösteririz takipçilerimize de.
Buraya gelmeden önce birçok YouTube kanalını e, zaten abonesiydik. Onların da çok önemli katkıları oldu bize. E, en azından İstanbul'dan göç etmemize.
Evet. Ege veya Akdeniz taraflarını çok istiyorduk ama arsa fiyatları o kadar çok artmış durumda ki maalesef bu hayalimizi gerçekleştiremiyoruz.
Bandırma'ya gelmemizin bir sebebi de arkadaşlar, İstanbul'dayken yani müsait olduğumuz zamanlarda herkes gibi biz de sarı e, siteye bakıyorduk. Arsalara baktığımız çok oldu ancak bir sonuca varamadık.
Nitekim gidip görme şansımız yok. İmar durumu nedir? İşte birçok seçeneği var bunların. Ee, belki içinizde bilenler olur. İşte beş dönümün üstündeki yerler kadastrol yol varsa işte yüzde beşi kadar, binde beşi kadar yapabiliyorsunuz.
Ev yapılabilir.
İşte imarlılar farklı, kadastrol yolu olmayanlar farklı vesaire. Bunlar gibi birçok detay var. Bu detayların içinden de çıkmak çok zor. Biz de şunu düşündük. Yani Bandırma'yı zaten gelip gördük. Buranın köyleri gayet güzeldi.
Çok güzel. Yani birkaç yerini gezdik, çok beğendik. Dut Limanı, Yenice taraflarına da gittik. Bayıldık yani oralara.
Daha gezmediğimiz birçok yer var.
Birçok yer var.
Ve e, onları da inşallah sizle birlikte gezeceğiz. Bu süreçte yaşayacağımız zorlukları hem biz öğreneceğiz hem de kanalımız sayesinde size aktarımını sağlayacağız.
Bizim gibi hayalleri olanlar için biz de onlara,
Bir yol haritası olabileceğiz.
evet,
En azından bir fikirleri olacak.
biz de yaşayıp göreceğiz bakalım. <laughs> Tabii hayalimiz inşallah Allah karşımıza güzel böyle bir arsa çıkartır da evimizi, müstakil evimizi yaparız.
İnşallah.
Bahçemizde tavuklarımız olur, kuzularımız olur.
İnşallah.
Çok istiyoruz evrene olumlu <laughs> enerji gönderelim. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Çünkü bu bizim ilk videomuz. Şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.